Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Bu tokamızın yapımı anlatmaya çalışacağım. İster toka yapın, isterseniz e, bebe bandanası yapabilirsiniz. Bu şekilde e, saten kurdaleden yaptım hanımlar. Bunun için bize gerekli olan malzeme saten kurdaleye ihtiyacımız var. Şöyle e, altı santim, altıya altı santim kesiyoruz. beş tane. Bakın daha önceden ben üç tanesini bu şekilde hazırladım. Bunu toka olarak göstereceğim. Onun için şu şekilde küçük klips tokaya ihtiyacımız var. Ama dediğim gibi bebe bandanası da yapabilirsiniz hanımlar. Elimde olan malzemelerle göstermeye çalışıyorum. Tokamızın boyu dört buçuk santim. İsterseniz şu şekilde bandanalar var. Lastik bandanalar var. Ben bunu daha önceki videomda göstermiştim. Ne yapabilirsiniz? Şu şekilde katıp güzel bir bebe bandanası elde edebilirsiniz. Şöyle keçeye ihtiyacımız var. Ee, pembe olursa daha iyi olur. Elimde pembem yok benim. Şöyle iki santim kadar yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Tokamızın üstünü kaplamak için yine e, şöyle grogren kurdaleye ihtiyacımız var. Eni bir santim. Ama olmasa da e, gözükmeyeceği için fark etmez. Şu şekilde bakın yapıştırdım. Yan tokası olarak kullanabilirler. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum hanımlar. Ben şu kenarlarını e, daha güzel yakabilmek için kestim. Cımbızım vardı. Cımbızımı bulamadım. Onunla yakmak daha kolay oluyordu ama bulamadım. Bu şekilde ucunu birleştirdik.
Bakın ucunu birleştirdik. Şurayı geriye doğru kıvırdım. Bakın yarım santim kadar var. Daha sonra parmağımı tam ortaya getiriyorum. Burayı tuttum. Fazlalığını kesiyorum. Dediğim gibi burada cımbız kullanmak daha pratik olur. Şuraları düzelteceğim. Güzel bir şekilde yapışmasını sağlayalım. Evet, e, yap, yakarak yapıştırdım burayı. Şöyle bakın, tam ortaya parmağımı bastırıyorum. Bu sivri ucu buraya kapadım. Burayı da yakarak birleştiriyoruz. Bu şekilde hazır olmuş oldu. Tekrar göstereceğim. Şu köşeyi alıyorum. Daha rahat yakabilmek için ikiye katlıyorum. Burayı birleştirdim. Şurayı bakın geriye doğru kıvırdım. Tam ortaya bakın tam ortaya getirdim. Burayı Tuttum. Hepsi bu kadar. Tekrar göstereyim. Burayı yaktık. Burayı geriye doğru kıvırıyoruz. Üstteki bombeliği vermek için şöyle katladım. Düzeltiyoruz. Fazlalığını alıyoruz. Burayı aynı şekilde yakarak birleştirelim. Evet, beş tane hazırladım hanımlar. Şimdi bunu bu şekilde keçemizin etrafına yapıştıracağız. Şöyle bu şekilde silikonla yapıştıracağız. Güzel bir şekilde yapışmasını sağlayalım. Evet, güzelce yapıştırdım. Bakın bu şekilde keçemize sabitledim. <clears throat> Daha sonra tokamıza şöyle Bunların daha inceleri var. Bu tam üzerine kapayabilmek için. Onlardan da bulabilirseniz daha iyi olur. Bu şekilde kapatıyoruz. Çakmağım bugün bana sıkıntı yaşatıyor. Evet, tokamız bu şekilde kapladık. Şimdi şöyle taşa ihtiyacımız var. Farklı e, aparatlar da kullanabilirsiniz. İnci de olabilir. Sade inci de kullanabilirsiniz. Bunu bulamazsanız o da olabilir. Şimdi bunun rahat yapışması için arkasına şöyle küçük bir keçe parçası yapıştıracağım. Bastırdım. Biraz beklemem gerekiyor silikonumun güzelce yapışması için. Evet. Tokam böylelikle hazır oldu hanımlar. Dediğim gibi bebe bandanası yapabilirsiniz. Dileyen ikili, üçlü yapabilir. Tekniğimiz bu şekilde. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.